Dilara Taşkın podyumda.
Go through the darkest of days, heaven's a heartbreak away. Never let you go, never let me down. Oh, it's been a hell of a ride, driving the edge of a knife. Never let you go, never let me down. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you, let me love you. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Ninja kaplumbağalarla pizza yemeye
Hey ne eğlenceli, gel bakalım. Tuğba.
Nereye gidiyordun? Ninja kaplumbağalarla
Pizza yemeye.
pizza yemeye.
Evet.
Kürkünle mi?
Evet. Bu dünyada değiliz biz.
He. O zaman ben yorum yapmayayım. Bu dünyada olmayan bir insan için çok yorum hakkı yani bilmiyorum.
Sen bilirsin.
Beğenmedim yani. Teşekkürler.
Bahar.
Ben teşekkür ederim.
Ninja kaplumbağalar bir şeyleri temsil ederler. Sen tembel olan grupla klaba gitmişsin. Bence çok şık görünüyorsun o grup için. <laughs> Benim de çok sevdiğim bir çizgi filmdi aynı zamanda. Bence sonunda iyi ki giyinerek geldin. Kürkünü ikinci kez kullanmışsın. Ben yoktum.
Evet. Diğeri siyahtı.
Ama ikincisinde buradayım. Bence böyle bir parça ikinci kez kullanmamalısın. Kürkünü giymelisin diye düşünüyorum. Bacakların güzel olduğu için mini de çok yakışmış.
Teşekkür ediyorum.
Bence model gibi görünüyorsun.
Ay teşekkür ederim, utanıyorum.
Melek.
Şimdi bir şey soracağım. Sen o kürkü bize göstermiştin.
Dinliyorum. Efendim?
İkinciye sen bize o kürkle bir kere geldin.
Bu kürkle hiç gelmedim.
Dur.
Siyahıyla.
Tatlım, siyah kürkle geldim.
İkinci defa,
Benim giydiğim şeyi benden daha iyi bilemezsin yani.
ben burada tekrar gördüm ama kimin
Siyahtı, bu yeşil.
ne?
Söylüyor kendisi zaten söyledi. İkinci kez ben kullanıyorum dedim.
Ben özellikle orada otururken dedim, ikinci kere kürk kullanıyorum ben dedim.
Tamam işte hayır, ikinci defa burada giyinen birinin üstünde biz onu gördük.
Tamam, görebilirsin.
Şimdi neyi göstermeye geldin mesela? Çoraplarını göstermeye geldin.
Görebilirsin. Bir kıyafet bir kişi için dikilmiyor ya da yapılmıyor ya da tasarlanmıyor.
Hı.
Tasarlanırsa zaten biz onu tekrar tekrar kullanamayız. Başka bir arkadaşım bunu başka bir şekilde kombinlemiştir. Ben bunu başka bir şekilde kombinliyorum. Senin üzerindekini de biz her yerde görüyoruz. Ya da ne bileyim, giydiğin ayakkabıyı defalarca burada giyenler olabilir.
Nerede gördün bunu?
Stiletto giyiliyor, o giyiliyor, bu giyiliyor. Çantalar tekrar tekrar başka kişiler tarafından kullanılıyor. Sana tek seferde cevap vermeye çalışıyorum çünkü gerçekten beni yoruyorsun. Bilmem anlatmak istediklerimi anlatabildim mi?
Şu an yorulduğunu farkına vardım çünkü benim gibi kekelemeye başladın.
Evet, çünkü sen beni gerçekten yoruyorsun. Hani sen böyle yorum yapmaya başlayınca ben kendimi çevrim dışı moduna falan almak istiyorum.
Ne yapmaya?
Çevrim dışı olmak istiyorum.
Ama şu anda çevrim içisin.
Senin bulunduğun ortama karşı. İşte zorundalıklar hayatım. Hani zorundayım.
Mecbursun işte. Çok üzgünüm o zaman senin için.
Elimde olsa çevrim dışı olurdum.
Yani olmamış, beğenmedim.
Selin.
Ben bugün seni çok beğendim. Senin zaten marjinal bir tarzın var. Parçaları birleştirip kendi tarzını çok güzel yansıtıyorsun. Ruj olayını çok sevdim. O galiba eyeliner değil mi?
Eyeliner.
<laughs> Evet. Sakın yalama onu, zehirlenme. Ben seni çok beğendim.
Yok, yalıyorum.
Bugün çok tarz geldin bana.
Teşekkür ederim.
Duygu.
Ben de seni çok beğendim. Ayrıca Melek burada yorum yapıyor ama aynı ayakkabıyı iki kere kullandı. Hem de aynı ayakkabıydı. Sen bir kürkün farklı rengini giymişsin. Bence çok değil. Çok şıksın. File çorap yeşilin üstünde kullanman ayrıca hoşuma gitti. Süpersin.
Teşekkür ederim bebeğim.
Rica ederim.
Nazlı.
Ben konseptini hiç sevmedim. Olmayan bir şey üzerine konuşamayacağım ama sadece üzerindeki parçaları konuşursak çok beğendim. Çok beğendim hem de ama konseptin çok saçma ya Dilara.
Teşekkür ederim. Kimse şimdi ben ninja kaplumbağalarla çıkıyorum. Ben de Rihanna'yla gidebilirim.
Ama şimdi nasıl onu yorumlayabiliriz?
Ben de ne bileyim başka bir şey.
O bir çizgi film.
Ninja kaplumbağalarla gitmek istiyorum.
Rihanna yaşıyor en azından bu dünyada. Yani çizgi film üzerinden yorum yapamıyorum ama gördüklerim üzerinden yorum yaparsam çok <clears throat> beğendim. Bacakların çok güzel duruyor.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
File altına giydiğin yeşil çorap, ikisini birleştirmen çok güzel olmuş. Çok iyi fikir.
Teşekkür.
Sen de zayıfladın galiba, değil mi?
O konulara girmesek. <laughs> O konulara girmeyelim.
Bacakların çok güzel duruyor bu kıyafette.
Teşekkür ederim.
Simay son yorum.
Yeşil giyindiğin için mi ninja kaplumbağalarla bir yere gitmek istedin yoksa başka bir şey giyseydin de ninja kaplumbağalarla pizza yemeye gidecek miydin?
Aslında şöyle, ben başta Hulk'un sevgilisi olacaktım.
Yeşilden dolayı ama değil mi yani?
<laughs> Evet, yeşilden dolayı
Yeşilden esinlendin.
Neyse Shrek demedi.
ondan sonra ninjalara geçiş yaptım.
<laughs> Onun haricinde ben seni bugün beğendim.
<laughs>
Çok güzel gözüküyorsun. Saçlarını da değişik yapabilmişsin. Yani buradaki bazı insanlar kısa saçım şekle girmiyor diyor ama seninki gayet güzel şekle girebiliyor. Çok güzel olmuş saçın. Rujunu da çok beğendim. Bir tek çantanı beğenemedim.
Saklıyorum.
Evet, çantan uyumsuz geldi bana.
<laughs> Hunharca saklıyorum.
Onun haricinde senin ben bu marjinal tavırlarını, o saçlarını falan beğeniyorum.
Teşekkür ederim.
Hoş gözüküyorsun.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Hoş geldin Dilara.
Hoş buldum.
Tekrar nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Ninja kaplumbağalarla pizza yemeye ama dünyada değiliz.
Yani nasıl konsept bu ya?
Yani. Efendim?
Nasıl konsept bu ya?
<laughs> Arkadaşlarımla pizza yemeye mi gideyim, ne yapayım?
Anlamadım yani. Yani şey burada gerçek bir şey olmadığı için yani bence de bu konsept yapmamalısın. Yani başka bir şey yapsaydın daha iyi olurdu.
Değiştirmeli miyim?
Yani.
Arkadaşlarımla yemeğe gideyim.
Çünkü dalga geçiyorsun gibi oluyor yani.
Alakası bile yok aslında, öyle düşünmedim ben.
Tamam o zaman tamam o zaman onu da geçiyoruz. Yemeğe gidiyorsun.
Peki.
Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Yani hakikaten bugüne kadar en iyi kombin.
Teşekkürler.
Evet, yeşil çorapın üstündeki fila geçirdin çok iyi. Ayakkabını sevdin. O şifon arkasında da sarkma sevdim. Üstündeki o muhteşem yeşil peruş aldığını sevdim.
Zaten boyun kolyede son trendleri biri. Dudakların rengine bayıldım.
Sadece sevdim. İvana. Sadece sevdim. Hashtag sadece sevdim. Onu sevdim, onu.
Sevdim ama
Sevdim sadece.
tamam.
Herkes sevdi, ben de sevdim. Ama ben sadece sevdim.
Olmaz sana kalpten sitemim. Her ne dersem dilimden. Eğer seni incitirse bu kalp, inan sökerim yerinden. Anlamıyorsun gönül derdinden, neler çektim elinden. Ah, kaç kere kırdın, kaç kere üzdün, beni perişan ettin sen. Yine de ah etmedim, yine de ah etmedim. Sadece sevdim, sadece sevdim, sadece sevdim ben.
Sadece sevdim diyor, sadece sevdim diyor. Bakıyorum, bakıyorum. Ne demek istiyor? Arkada şarkı bağlanıyor.
Öyle.
Anlamadım. Ondan dolayı böyle baka baka sadece sevdim. Ne diyecek acaba?
Yani diyor ki ben sana hiçbir kötülük yapmadım. Hiçbir beklentim olmadı, hiçbir ihanetim olmadı. Hiçbir menfaatim olmadı. Abi sadece sevdim.
Sadece sevdim.
Hashtag ama sadece sevdim. Ya yavrum.
Sevmeksiz olmaz. Zaten.
Ama sen ne anlarsın be sevgiden? Öf. Sen git ateşi sev. Ne beni seveceksin?
İşte. Demek ki rujunu bayıldım.
Teşekkürler.
Çok güzel görünüyorsun ve saçların buraya ayırdın tam mı oldu? O kolyeyle o resime bayıldım. Süpersin bugün. Hakikaten kızlar bir örnek.
Teşekkürler.
Ders.
Teşekkürler.
Nur, kitap okuyorum ya şiir, Sezen'in şiir kitabı. Burada seni anlatan bir şiir buldum.
Ay canım benim ya.
Okuyorum.
Tamam.
Adı Asi Kuşum.
Kırdılar seni, üzdüler evet. Böldüler de böldüler parçalarına. Bildiler seni kendilerince, sevdiler de sövdüler de. Ne yapsaydılar? Uslanmadın ki sen de, bir durmadın ki. Sen dursan için koşuyor, bir nefes almadın ki. Yazdın hecelerce, günler gecelerce, anlamazlar aşk yanmaktır ateşte ömürlerce. Olmadı, olmadı asi kuşum, nafile bu duruşun, kendini hep vuruşun.
Çok güzel ha.
Tam beni anla.
Okudum ve sen canlandın gözümde. Asi kuşum.
Sonu bir daha okur musun?
Sonunu. Olmadı, olmadı asi kuşum, nafile bu duruşun, kendini hep vuruşun.
Kendi kendine.
Nerede vurdular?
Nerede? Hangi ormanda?
Olay mahalli neresi? Nerede taradılar bizi?
Ya.
Ne yaptık ki? Nerede vurdular?
Kaza.
Ama beni sakat bırakmayacaklar. Beni sakat buraya olmaz, öldürecekler. İşte ben vuruldukça şahlanıyorum. Vuruldukça şahlanıyorum.
Öyle diyor ya işte bak, uslanmadın ki sen de, bir durmadın ki. Sen dursan için koşuyor, bir nefes almadın ki.
Aldırtmadılar. Beni öldürün, beni yaralı bırakmayın. Yaralı bırakırsanız besleniyorum. Şahlanıyorum. Bak Küheylan. Bu atı niye koydum buraya? Hiç haberiniz yok. Şahlanıyorum. Bazen duruyorum. Aa, benim arkadaşım at aldı. Sevgili Talip, atları var.
Hı.
Atının adını Nurella koymuş.
Ah!
Koşmaya başladı mı?
Besleniyor şimdi ve yakında Nurella.
Hı.
Atın adı resmen Nurella.
Hipodromda Nurella koşacak.
Nurella koşuyor, Nurella geçti, Nurella.
Nurella kazandı.
Nurella.
Ya da
Teşekkür ediyorum benim duygulu arkadaşım.
Evet. Canım.
Sen ne yüksek ruhlusun be. Canım benim bak biz burada kavga ediyoruz, o kitap okur, o hep öyledir.
Ne yapayım?
Derin bir kuyusun bak, yemin ediyorum.
<laughs>
O kadar derinsin ki sen duygularını hep bastırıyorsun. Az ama altı çok konuşan, dolu konuşan bir arkadaşımsın. Ama hakikaten sen de çok yüklüsün yani. Seni tanımak lazım.
İyi bir şey mi bu bilmiyorum. Kötü bir şey mi bu?
Bazen çok kötü bir şey, bazen çok iyi bir şey. Boş ver.
Boş ver.
Ben de biliyorsun, ben de yıldır yıldır. Allah! Sonra kedi gibi sünüyorum. Böyle yaralı ceylan gibi. Ay o ceylan bir türlü o avcı gelemedi zaten. Nerede o avcı? Nerede?
Yürek yok.
Ürkek ceylanı nerede? Neredesin? Nerede? Bak sen diyorsun ya bana. Sen ürkek bir ceylanım benim. Ama neredesin? Bak ben ormanlarda hala muz yiyorum. Muz da bitti.
<laughs> Ben...
Ay, ay Kemal'im, ay beni bir daha vur yarala.
<coughs>
Bir daha bul bana oradan.
Tamam, bir tane daha.
Bir şey oldu bana, telefonumu getirin.
Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Kara kara gecelere perde çekiyorsun. Aşka geliyorum mu? Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Kara kara gecelere perde çekiyorsun. Aşka geliyorum mu? Çikolata verdim karnın tok. Aşk büyüsü mü bu zehirli ok? Bana yine baldan tatlı geliyorsun. Aşkı veriyorsun o. Çikolata verdim karnın tok. Aşk büyüsü mü bu zehirli ok? Bana yine baldan tatlı geliyorsun. Aşkı veriyorsun o güzel gözlerini. Doktora götürüyorsun. Yakınını göremiyorsun. Niye beni kesemiyorsun? Ayamam zillerimi çalıp nereye kaçıyorsun? Körebimi oynuyorsun, dolabımı saklıyorsun. Neredesin aşkım?
Burada.
Buradayım aşkım.
<laughs> Burada.
Ay benim şey daha bana kek yollamış. Bir yollayın bakayım nasıl bir kek o.
Bakalım.
Nasıl yavan bir şey görelim. <laughs>
Aa, gördüm.
Ne var içinde?
Bilmiyorum.
Acaba? Hiçbir şey yok.
Ay o keke ne koydun şey?
Ceviz vardır.
Sade bir kek. Hamur da yok bile.
Evet Dilara.
Havuç, ceviz.
Efendim?
Bu sene yeşil ruj o kadar moda ki. Gerçekten bunu bilinçli mi yaptın, tesadüf mü? Tesadüf gibi görünüyor şu an.
Tesadüf. <laughs>
Ama bütün markalar özellikle yeşil ruj çıkarttılar.
Aa, bana birazdan
Evet.
Biz
sürsene.
Süreyim aşkım.
eyeliner'la yaptık bunu.
Çabuk o ruju getirin.
Ve mavi.
Çabuk Kemal bana ruj sür.
Eyeliner.
Eyeliner bu.
Güzelmiş.
Eyeliner kullanmış.
<laughs> Rujla karma
Eyeliner'la boyarız, bizde yapacak bir şey yok.
Ay benim Küheylan da bana ruj aldı, daha süremedim.
yaptık biraz.
Yani tesadüfen yakaladın trendi diyelim.
Evet.
Ama çok o hani opak çorabın üstüne file çorap mı giydin?
Hı hı.
Evet.
Çok iyi, güzel mesela, hani seviyoruz böyle fikirleri. Tepeden tırnağa stil duruyorsun. Saçın da yani ben Öykü'nün saçını bir karış saçını her gün şekilden şekile sokuyorum. Bana kısa saçlarım kısa. Şekil almıyor yalanlarıyla, bahaneleriyle gelmeyin arkadaşlar. İnanmam. Çok iyi görünüyorsun bugün.
Teşekkür ederim.
Ay bende mi sıra?
Yes.
Kız sen de bugün Gigi Hadid olmuşsun. Bak sen, dün Bahar'da bugün sen. Evet, artık bunun üstüne söylenecek bir şey yok. Wow!
Olaysın ama gözlüğün yok. Ama gözlüğün yok yani. Yazık, burada da yok gözlük. Bir de bir gözlük olsaydı eğer. Efsane olurdun.
Düşünemedim. <chuckles>
Tarzsın, tarz.
Teşekkür ederim.